Üstüne üstüne sülalecek zengin ettiler kendilerini. Yandaşlarını zengin ettiler. Fakir fukara işsizlikten kırılıyor. Herkes işsiz. Herkes yoksul. Ekmeğinin yanına katık bulamıyor. Vatan hainleri. Ne yüzle aday oldun, ne yüzle. Ne yüzle bu Ayvalık'tan sana oy çıkmaz. Bu Ayvalık'tan, Türkiye'den sana oy çıkmaz. Sana ne? Hayır, yetmez. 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 Çek. Türk solu. Ben bunları görünce dengem bozuluyor. Dengem bozuluyor. Dur be fotoğrafçıları. Çekil lan.
Tamam, tamam.
Çekil karşımdan. Çekil.
Gösterme bana.
Çekil karşımdan.
Tamam abi, tamam abi, tamam.
Evet vurulur. Senin gibi erkeğe vurulur.
O, o da senden ben.
Çıksana.
Mesut çekil gene Mesut.
Hırsız var. Bu memleketi çala çala bitiremediniz. doksan yıldır doyuramadık sizi.
Kameraya bak.
doksan yıldır.
Kapat onu, kapat.
Milliyetçisi. Bağırsana. Sen de benimle beraber bağırsana. Hadi hadi. Nerede? Atamı çek, atamı. Bunu ulusal basında görmek istiyorum. Sanki yıldır bu vatanı satan, bölme çalışmaları yapan, P K K'ya, A P O'ya destek veren, onlarla masaya oturan, Oslo'larda, Haburlar'da onlara destek çıkan A K P sonunda on yedi Aralık operasyonuyla, cemaatin erken kalkmasıyla bir operasyon başladı. Sonunda bir de baktık ki o lale devri değil, sülale devri olmuş. Anası, danası, oğlu, kızı, yandaşı, bütün sülalesini doldurmuş. Ondan sonra bu yoksul millet de kalkıyor A K P şak şak şak, usta, Tayyip, ne ustası ne Tayyip'i, senin cebine giren var mı? Senin oğlun kızın işsiz. Sen ekmeğin yanına katık bulamıyorsun, kalkmışsın A K P'nin peşinde koşuyorsun. Seni ancak oyunu almak için kullanırlar. Başka hiçbir işe yaramazsın. Bu yalakalığı bırak. Destek verme bu A K P'ye. Olarak, bir cumhuriyet öğretmeni olarak bu adam, bu hırsızları, bu vatan hainlerini gördükçe Kendime sindiremiyorum. Kendimi ee, eylem yapmaktan, tepki koymaktan alıkoyamıyorum. Bu benim vatandaşlık görevim. Bunun suç olmadığını biliyorum. Olsa bile umurumda değil. Ben altmış yaşında, e, altmış yıldır bu ülkede e, neler döndü, doksan yıldır at- atamızın ölümünden sonra bu ülkenin hiç yönetilmediğini biliyorum. Ve gele gele sonunda bölücülüğe kadar ulaştık. Herifler sözde Kürdistan kurdu sözde. Ee, bölücü paçavralarıyla geziyorlar. Ayvalık'ın sokaklarında bile geziyorlar. Bunlar hala kalkmış A K P'ye oy vereceğiz diye yırtınıyor. A K P, P K K'ya destek veren en son partidir. Onun yanında başka partiler de var. Şimdi konumuz o değil. Ama var.
Hangi partiler var abla?
Bölücü, e, sözde Atatürk'ün partisi var. Herkes anladı ne demek istediğimi.
C H P var. Başka?
Evet. İşçi Partisi var. Sözde Atatürkçü görünen ama asla Atatürkçü olmayan, Atatürk'ü bir e, e, sembol olarak gösterip onun arkasında bölücülüğe destek olan İşçi Partisi var. Başta Perinçek olmak üzere o Silivri'de tutsak değildir. Perinçek'i içeri aldılar. Konuştura konuştura bütün komutanlarımızı içeri aldılar. Terörle mücadele eden tüm komutanları içeri aldılar.